Kripto paralar aşırı riskli yatırım araçlarıdır. Dolayısıyla herkes bu riski kaldıramaz. Kripto paralara yatırım yapmak istiyorsanız eğer yapmanız gereken ilk şey risk yönetimidir. Ne demek istiyorum? Diyelim ki toplam birikiminiz yüz bin T L. Bu paranın tamamını kripto paralara yatırmamalısınız. Çünkü yarın ne olacağını hiç kimse bilemez. Bir bakmışsın ikiz kule vakası olmuş. Bir bakmışsın yarın Amerika'da darbe olmuş. Bu tarz durumlarda kripto paralar doğrudan etkilenir ve o yatırdığınız yüz bin T L'nin tamamının sıfır olma potansiyeli var. Dolayısıyla bizler bu riski almamalıyız ve bizler kendimizi ve yatırımlarımızı en kötü senaryoya göre hazırlamak durumundayız. Burada da herkesin risk algısı ve yatırım profili farklıdır. Naçizane benim genel tavsiyem ise şudur. Toplam birikiminizin maksimum yüzde yirmi beşini kripto paralara yatırın. Geri kalan yüzde yetmiş beş cebinizde güvende kalsın.